Film Kitaplığı kanalından herkese merhaba. Bugünkü öneri filmimiz Red Notice. Başrollerinde Dwayne Johnson, Ryan Reynolds ve Gal Gadot yer alıyor. Aksiyon komedi kategorisinde olan filmde Ryan Reynolds profesyonel bir sanat hırsızını canlandırırken onu yakalamak için peşine düşen FBI ajanını da Dwayne Johnson canlandırıyor. Filmin konusuna gelecek olursak Nolan Booth, Kleopatra'nın yumurtasını sergilendiği müzeden çalar. Peşine düşen John Hartley, Nolan'ı uzun uğraşlar sonucunda bir şekilde yakalar ve tutuklar. Fakat bilmedikleri bir şey vardır. Nolan'ın rakibi Sarah. O da Nolan gibi profesyonel bir hırsızdır. Ve Nolan'ın yakalandığı sıra FBI'nin içine sızan Sarah yumurtayı kaçırır ve bir şekilde suçu ajan John Hartley'in üstüne yıkar. Tutuklanan John ve Nolan hapisten kurtulmak ve John'u kendine aklaması için birlikte işbirliği yapmak zorundadır. İzlerken çok keyif alacağınız bir film. Eğer ki Red Notice filmini izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneririm. Herkese iyi seyirler.